Yeah, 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 yeah. Uh, Linking on my brain. Ay, yeah, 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 okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Linking on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Steam'de az bütçeyle para katlama serisi çekeceğiz. Yeni bir serimiz olacak. Biliyorsunuz ki benim diğer hesabımda yani sekiz yüz dokuz yüz bin liralara kadar bir bütçe vardı. Bunlarla katlıyordum. Bazı arkadaşlarım demiş ki az bütçeyle katla abi ya da kardeşim. Ben de onlara bakarak kardeşimin hesabını aldım. İçinde yüz sekiz lira var ama şimdi dersiniz ki siz bu nasıl bir ucuz bütçe? Arkadaşlar şu şekilde olacak. Alacağımız itemler yirmi liralık, on beş liralık, yirmi liralık, yirmi beş liralık itemler olacağından dolayı siz de yani aşağı yukarı otuz kırk liranız ya da yirmi liranız varsa bana bakarak, yani aldığım silahlara bakarak bu şekilde siz de alabilirsiniz. Yani yüz sekiz liralık bütçemiz var ama bizim şu anda bunu biz nasıl katlayacağız? Az az, yani küçük bütçeli silahlar alarak katlayacağımızdan dolayı o yüzden az bütçe sayılır. yüz sekiz lira hiçbir şey değil. Çünkü Idle Master'la ilgili bir nasıl kullanılır, hangi oyunları almalıyız diye bir video çekmiştim. Onu izleyin. Aşağı yukarı size yirmi lira kazanç bırakıyor bir günde. Yani üç dört günde siz en kötü elli altmış liralık bir bütçeniz olmuş olur. O yüzden bu az bütçe yani benim için yüz sekiz lira. Çünkü dediğim gibi bir sürü kartlar gösterdim ve şu şekilde de izlemediğiniz videoları ben kartlarda bırakacağım. Bunları yaparak, kesinlikle yaparak siz de bu bütçeye çıkabilirsiniz. O yüzden biz yüz sekiz lirayla başladık. dört beş tane yirmi liralık, otuz liralık item alacağız. Tabii ki de çok güzel böyle elli altmış liralık itemler olursa da alabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi göstereyim. Şunları bile bunu nasıl yapıldığını göstermiştim. Bundan bile sadece on lira kazanabilirsiniz. Tutarı dokuz on lira ama biz ne kadara sattık? yirmi liraya on on bir lira bir kar yaptık bu çarda. Yani siz en kötü üç dört günde elli altmış liralara kadar çıkabilirsiniz. Yani yüz sekiz liraya pahalı bir bütçe demeyin. Bu serimiz, bu videonun serisi az bütçeyle katlama videosu olacak. Siz de çok istiyordunuz. Hadi gelelim biz item aramaya başlayalım. Şu şekilde item arıyoruz arkadaşlar. Pazar diyelim. C S G O diyelim. Bunları zaten her videomda söylediğimden dolayı artık daha da söylemeyeceğim. Tek tek itemleri arayıp bulacağım ben. Ondan sonra güzel itemler bulursam video açacağım. Size göstereceğim. Bütçemiz kadar buradaki silahlara bakıyoruz. Ben Google'dan araştırıyorum. Uzantı sayesinde siz de bu uzantıyla birlikte yapabilirsiniz. Onun da linkini bırakacağım açıklamalarda ve kartlarda, haberiniz olsun. Şu pahalılara da bakayım arada sırada. Çünkü benim ana hesabımda Para olduğundan dolayı eğer güzel bir şey olursa, karşımıza gelirse tabii ki de onu öbür çardan alma ihtimalim olabilir. Ben şu böyle aşağı yukarı bir yarım saat, bir saat arayacağım. Bu parayı bitirmeye çalışacağız bu videoda ya da aşağı yukarı iki üç item alırız. Ona göre videoyu açar size gösteririm. Ben şimdi item aramaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir item buldum. U S B proje. Şöyle stickerlar var. Hemen alayım. Ondan sonra stickerları göstermeye başlayayım. Dur hatta şunları bir şu şekilde açayım, ondan sonra göstereyim. Şimdi alalım. Hadi. Satılmadan aynen. Şimdi aldık arkadaşlar. Kaç liraya aldık? otuz altı liraya aldık. Bu normalde otuz dokuz kırk lira aralığında, bakın gördüğünüz gibi kırk bir lira, biz otuz altı liraya aldık. dört lira falan ucuza aldık aşağı yukarı. Gördüğünüz gibi az aşınmış U S B. Normalde daha yüksek. En, yani şu anlık en ucuzu otuz dokuz kırk arası. Sonra kırk bir kırk iki diye buradan büyüyüp gidiyor. Biz dört beş lira ucuza aldık. Bu güzel oldu. Normalde almayacaktım ama dört lira aşağısından olduğundan dolayı en kötü iki üç lira kar yapacağımızdan dolayı bunu aldım. Aşağı yukarı herkesin de otuz otuz beş lirası vardır. Yani katlamak isteyen herkesin Idle Master'ı bile yapsa bile otuz beş kırk lirası kesinlikle oluyor. Çünkü Discord sunucumuz var. Oraya sıfır lirayla gelen arkadaşlarımız bana şu an yazıyor. Daha dört gün olmuş, altmış lirası olmuş sıfır lirayla başladığı halde. Şu şekilde gösterelim. Şimdi ilk sticker'ımız yedi sekiz diyelim. yedi yedi yüz elli sekiz diyelim. Ondan sonra altı lira da buradan. sekiz, dokuz, on, on dört liramız oldu. Ondan sonra bir sekiz lira da burada, yirmi iki lira. Ondan sonra on beş lira da burada, yirmi iki, yirmi yedi, otuz yedi lira mı? otuz yedi liralık sticker'ımız var. Aşağı yukarı otuz yedi lira, yani silahın eş değerinde bir sticker'ımız var. Ama ben bunu neden aldım? Şöyle dört lira ucuz olmasından hem, hem de şuraya holo yazalım. Sticker'ımızda, yani silahımızın üstünde holo bir sticker var. Gördüğünüz gibi burada geri kalanı, yani iki sayfalık bir holo sticker'lar var ve gördüğünüz gibi en ucuzu kırk dokuz liradan başlıyor. Biz otuz altı liradan aldık. Bunu kırk beş liraya buraya koysak ilk başta üç dört liralık bir karımız en kötü olacak demektir. Bu da güzel bir kar düşük bütçe için. Siz de kesinlikle bu gibi U S B, Glock gibi ya da FAMAS, M dört gibi silahlara bakmanızı kesin ve kesin öneririm. Bundan sonrası gördüğünüzden gördüğünüz gibi hep pahalı. O yüzden bu silahımızdan kafadan üç dört lira bir kar yaptık demektir. Ben biraz daha item aramaya devam edeyim. Buldukça videoyu açar size de gösteririm arkadaşlar. Hemen ben bakmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir silah daha buldum.
Şey Deagle buldum. Gördüğünüz gibi görevde kullanılmış suikast. İki stickerlı. Ben bunu neden alacağım? Size de yani küçük bütçeyle alırsak böyle bir silah satılır mı satılmaz mı? Hem yani bazılarınız diyorsunuz ki iki sticker aldım, satılır mı satılmaz mı abi? Bunu bir test eder misin? Ben de test etmek amacıyla hem az bütçeyle de test edelim bunu. Normalde ben alıyorum büyük silahlarda, bazen satılıyor bazen satılmıyor. Bunu da aldık ama bakalım ne olacak. Hemen stickerlarını göstereyim. yirmi beş liralık bir sticker'ımız var holo. Öbürü de sekiz liralık, yani toplasan otuz otuz üç otuz dört liralık bir silahımızda sticker var. Bakalım gidecek mi gitmeyecek mi? Bunu da diğer videomuzda satılırsa eğer satıldığı halini size göstereceğim arkadaşlar. Ben bakayım item aramaya devam edeyim. Eğer bulamazsam videoyu kapatırım. Bir dahaki katlama serisine doğru çekiliş yani çekmeye başlarım arkadaşlar. Ben birkaç daha item aramaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi baktım baktım bir item bulamadım. Son iki üç sayfayı da beraber bakalım dedim. Hem neydi nelere dikkat ettiğimizi siz de görün. Çünkü az bütçeli yani az bütçesi olan insanlar biraz daha parasını tedarikli kullanması lazım. Çünkü yani bir item alacağına, şimdi bizim yüz sekiz liramız vardı en başta. Bir item alacağımıza yüz sekiz liraya iki üç item dört item alırsak hepsinden bir lira kar etsek en kötü. Normalde şu an aldığımız itemlerden bazılarından dört beş lira bile kar edebileceğiz. Tabii ki de bunu deneyerek göstereceğim ben de size satılır satılmamasını öbür videomuzda. E bakın elli yedi liraya sizinle birlikte ben de bakıyorum. Bu şekilde tek tek bakın. Tabii bunu alacak paramız yok ama size aşağı yukarı fikir ayrışığı olsun. Bu yüzden şu şekilde bakalım. sekiz, dokuz, on bakalım. Yani para etmez, o yüzden bunu almayacağız. Zaten paramız da yok. Buna yani alabilecek bunu paramız da yok. Bu şekilde son iki yüz sayfayı da sizinle birlikte arayalım. Bir de az bütçesi olan arkadaşlarım yani bu şekilde yani on beş yirmi lirası varsa bir tane item alsın. Onun yerine üç dört tane item almasın yirmi lirası falan olan arkadaşlarım. elli lira olan arkadaşlarım da iki item bulabilirse üç item on beş on beş on beşten üç item de alabilir. Yani bunu siz tutturmanız lazım. Yoksa böyle yirmi lirası olan bir arkadaşım bu parayı bölmeden sadece bir iteme yatırım yapsın. Belki iki, iki item de olabilir. Ama elli altmış lirası olan arkadaşlarım iki üç item dört itemi yani böyle böyle alsın ki daha güzel karlar yapabilir. Şimdi bir item satılmasını beklemez. En kötüsünden günlük iki ya da gün iki günde bir bir itemi satılsa aşağı yukarı parası hiç durmadan katlamaya devam etme şansı olabilir. O yüzden Siz de yani paranıza göre silah bölüşümü yapın derim ben size. Son sayfamıza bakalım. Biliyorsunuz ki biz kırkıncı sayfaya kadar arıyoruz. Ondan sonra da aramıyoruz. Çünkü sonrası satılmayan item taraftarları. Siz de kırkıncı sayfaya kadar arasanız bence iyi olur. Gerisini de arayabilirsiniz. Yani kırk beşe kadar arasanız da bir şey fark etmez ama benim tercihim kırka kadar aramak. Burada da baktım güzel bir silah yoktu. Bugün de item, iki item alarak kapattık. Hemen o itemleri de sizinle birlikte satışa koyalım. Gördüğünüz gibi baktık ve bulamadık. Bakalım başka ne itemler var. Yani şu iki itemi aldık gördüğünüz gibi. Bunu en kötü şimdi ben otuz liraya atacağım şimdilik. Eğer satılmazsa fiyatını tabii ki de iki gün sonra elli kuruş elli kuruş düşürmeye başlayacağım. Hatta bunu şu anlık otuz bir liraya atalım. Çünkü bu holodan fazla yoktu. Bağlantı kuramadı diyor. Allah Allah. Hemen bunu kapatalım. Bir de şuna bakalım. Gördüğünüz gibi bunu da otuz altı otuz yedi arasında almıştık. Fiyatı şu an otuz dokuz kırk lira arasında. Ben de bunu şu anlık kırk bir liraya atacağım. Bakalım satılırsa, satılmazsa eğer fiyatını gün geçtikçe düşüreceğim. Dediğim gibi siz de ilk başta aldığınız itemin fiyatını yüksek atın. Yani diyelim ki yirmi liraya bir item aldıysanız yirmi beş liraya atın. iki gün sonra, yani yirmi beş lirada iki gün dursun. iki gün sonra yirmi dört buçuğa, bu şekilde her gün elli kuruş olarak düşürün. Şahsen ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yapmalısınız. Bunu hatta ben şu anlık otuz beş liraya atacağım. Bilmiyorum, belki gider belki gitmez. Şu anlık otuz beş liraya atalım. Giderse güzel olur. Yani çünkü hololu, yani holo olan başka sticker'ı yoktu fazla. O yüzden bu şekilde attık. Bakalım doğru atmış mıyız? Evet, birini yirmi beş liraya almışız. Birini otuz altı liraya atmışız. Bu şekilde fiyatları attık. Güzel bir katlamaydı. Aşağı yukarı arkadaşlar siz de bunları alabilirsiniz. Yani en kötü otuz liranız varsa bu gibi silahları alabilirsiniz. Şu an benim yüksek fiyatlara attığımı yani şey yapmayın, aklınız karışmasın. Siz de aşağı yukarı bakın gördüğünüz gibi yirmi altı liraymış şu silah. otuz liranız varsa bu silah gibi şeyleri alabilirsiniz. Ama siz en kötü üç ya da dört stickerlı alın. Benim bu şekilde iki stickerlı aldığıma bakmayın. Ben satılacak mı satılmayacak mı diye test etmek amaçlı alıyorum sizin için. Yani siz en kötü üç veya dört stickerlı aramaya devam edin. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.